Ben Orta Doğu ile yapılacak anlaşma için daha çok heyecanlanıyorum. Tabii ödül kazanacaksın, tabii. O başka ama bu projeyle şirketteki geleceğini garantiledin. O daha önemli.
Ben geleceğimi zaten garantide olduğunu zannediyordum babacığım.
Babana bile güvenmeyeceksin. Senin durumunda kocana da güvenemezsin çünkü zengin değil.
Mert, deden gidiyor.
İşine gelmeyince kovala beni.
Mümkün değil, gelemem. Ben bütün öğleden sonramı sevgilim için güzelleşmeye ayırdım. Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz de babacığım.
Ha. Yine bir serseri için gecenizi piç etmezse kutlarsınız. Senin paranla idealistlik yapan kocana da selam söyle.
Vallahi ben avukat değilim. Ağzım senin kadar iyi laf yapamıyor ne yazık ki ama konuşmayı iyi biliyorsun diye her durumda haklı olmanı bekleyemeyiz. Değil mi hayatım? İnsanlara karşı ön yargılı kararlar veriyor diye yıllardır babamı suçlarsın. E şimdi sen daha beterini yapıyorsun.
<laughs> Bunu bana Reyhan Arsen vakasının yaratıcısı mı söylüyor?
<laughs> Reyhan Arsen, <laughs> yani o bir ön yargı değildi. Reyhan Arsen vakasını ben uydurmadım Selim, biliyorsun. Eğer ben engel olmasaydım kadın sana kancayı takmıştı.
<laughs> Sen engel olmasan mı? <laughs> İyi ki varsın sevgilim. İyi ki varsın hayatım. Sen engel olmasan kim bilir neler olurdu. <laughs> Lafı dönüp dolaştırıp yine Reyhan Arsen'e getirdin değil mi? Tebrik ederim.
Bunu tak. Bunu tak.
Hayır, ben bugün bunu takmak istiyorum hayatım. Çok iyi gördüm sizi.
Ah, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız? Neyse ki Reyhan Arsen bana soğuk olduğu kadar sana da bir o kadar sıcak.
E kadın senden yüz bulamıyor hayatım.
Ha benim yüzümden yani, öyle mi?
O zaman teklifine hayır diyemeyeceksin. Reyhan, Ada yarın gidiyor. Ben de yalnız kalacağım. Bu akşam birlikte yemek yiyelim diyor.
Reyhan hem de.
Evet.
Sen bu durumda istediğin kadar eğlenebilirsin hayatım. Ben seni kıskanmıyorum.
<laughs> O yüzden mi rengin kül rengine döndü? Kadını gözlerinle öldürdün. <laughs>
Seninle bu durumu tartışmayacağım bile.
Beni huzursuz etmek için yapıyor, biliyorum. Ya öyle koluna dokunmalar filan. Ondan sonra da Ender kıskanç oluyor.
Değil misin yani?
Dozunu arttıran Selim. Ama ben biliyorum. Buraya geldiği için beni cezalandırıyor. Hepsi bu. Ya ben de bayılmıyorum her şeyi toplu halde kutlamaya ama yani ne yapayım? Yöneticisi olduğum vakfa sırtımı mı döneyim?
Bence sakın böyle bir şey yapmayın.
Ay, çok pardon. Ben de kardeşimle konuşuyorum <laughs> sanıyorum.
Hiç önemli değil Ender Hanım. Sinan Enveroğlu.
Memnun oldum.
Sizi bu kadar kızdıran kim? Yani gerçekten merak ettim.
Ne olur utandırmayın beni.
Ne güzel gülüyorsunuz.
Ben bir peçete alayım. Merhaba.
Merhaba.
Selim Seres. Ender'in eşiyim.
Biliyorum. Yani Ender Hanım hakkında her şeyi biliyorum.
Aa, Sinan'la tanışmışsınız bile. Ben tanıştıracaktım.
Tanışmaya çalışıyoruz.
Sinan Bey dergimizin editörü. Bundan sonra birlikte çalışacağız.
Aa öyle mi? Bir kere daha memnun oldum.
Ben de.
Ender'cim, Sinan Bey senden biraz çalacağım. Nasıl olsa bundan sonra bol bol görüşeceğiz.
Tabii.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ee?
Ne e?
Bu adam sizle mi çalışacak yani?
Öyle gözüküyor.
Ne demek Ender Hanım hakkında her şeyi biliyorum? Ha? Neyi biliyormuş? Niye biliyormuş ya? Bu ilgi alaka nereden geliyor?
<laughs> Bak gördün mü?
<laughs> Bu zevki sana asla vermem prenses. <laughs> E numaradan magandalık yaptım. <laughs> Ben seni kıskanmam. Ben senin yaptığını sana asla yapmam. Çünkü ben sana güveniyorum.
Sen, sen gerçekten.
Kıskançlık da bir tür şiddettir. Duygusal şiddet de çok zararlıdır.